Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalımızdan hepinize merhaba, ben Adem. Bugün arkadaşlar güvercinleri doyuracağım ve sulara ve su vereceğim. Gördüğünüz gibi hiç kalmamış. Bunlar turuncu turuncu ne diyorsanız bilmiyorum, ben de bilmiyorum ne dediğini. Şöyle göstereyim, bitirmişler. Şimdi bakın hiç şey yok ya. Hiç güvercin bunun yanında yok. Bakın biraz sonra nasıl gelecekler. Arkadaşlar siz şimdi belki şuraları, benim elim görüyorsunuz, şuraları görmüyorsunuz belki. Şimdi içeri gireceğim. Bakın ekin koyduğumda nasıl gelecekler. Bakın şimdi hepsi gelecek. Bakın arkadaşlar, dokunursam bile kaçmıyorlar. Ama durun şimdi. Hayvanları rahata bırakayım. Onlar yesin, ben sularını değiştireceğim. Ah, arkadaşlar geldim. Şunu koyayım. Bakın şimdi bunu koyduğumda içinde su yok, içmeye çalışıyor bazıları. Ama şimdi durun. Ben bir daha gideceğim. Hemen geliyorum.
Oha oha. Dövüşüyorlar. Bak. Yavrunun annesi coştu. Delirdi. Durun ben bir gireyim. Dur lan. Arkadaşlar şimdi bunu görüyor musunuz bilmiyorum. Şuraya kadar dolu. Şuraya lan. Bakın şimdi ne kadar kalacak içine döktüğümde. Suluğun. Ama hemen nasıl pislediniz la? Şşt. Gel iç. İç. Şşt, şşt. Durun la. Coştunuz hemen, durun. Kapıyı da kapamaya çalışıyorum ben. Abi olmadı. Ne, ben de ne dediğimi bilmiyorum. Tamam. Tüye bak. Bırak. Bakın ne kadar kaldı. Görünmüyordur bile. Görünmüyor. Çok az kaldı. Bunu koyalım şuraya. Alayım ben kamerayı.